Yılmaz Kerem.
Efendim.
Anneciğim bunlar ne?
Pingiyor.
Aa, penguenler. Penguenleri ne yapıyorsun sen?
Bunu da koyuyorum.
Arkadaşlar Yılmaz Kerem kendi kendine şu gördüğünüz kaba su doldurmuş ve penguenlerini yıkamak istiyormuş. Ben de izin verdim. Değil mi oğlum, benim oğlum penguenlerini yıkıyor şimdi. Ne kadar güzeller Yılmaz Kerem onlar. Yüzüyorlar içinde.
Yıkadık.
Yüzüyorlar, gördün mü? Çok güzeller. Göster bakayım bir tanesini. Göster bakayım. Ay ne yapıyor o? Nasıl bir şekil yapıyor ellerini öyle? Ne kadar tatlılar değil mi anneciğim?
Bak.
Penguenler nerede yaşar Yılmaz Kerem biliyor musun?
Biliyorum burada.
Buzda, yani soğuk ülkelerde, soğuk yerlerde yaşarlar değil mi?
Şimdi onu alayım.
Penguenlerimiz serinlemek için, Yılmaz Kerem de onlar serinlesin diye onları çok güzel.
Ay.
Kavga mı ediyorlar onlar yoksa? Kavga etmesinler.
Ediyor yaptı.
Güzel güzel yıkansınlar onlar. Ama öyle yapma anneciğim.
Oo.
Hepsini tek tek yan yana yatır bakalım. Yan yana yatır bakalım hepsini tek tek. Ay onlar hep dönüyorlar, ters dönüyorlar Yılmaz Kerem. Yaramazlık yapıyorlar.
<laughs> Yamadık yaptı. Yapıyor yapıyor.
Yaramazlık yapmayın de.
Yamadık yapıyor. Ben var ya. Şu attım, attım, attım.
Attı Yılmaz Kerem. Yıkandı mı anneciğim onlar?
Yıkanmayacağız herhalde. Yıkanmadı.
Yıkanmışlar sanki, çıkarttın sen onları ama. Susamışlar sanki bir de birazcık. Sen penguenleri seviyor musun?
Yok.
Onlar çok güzel hayvanlar değil mi anneciğim?
Şimdi atayım. Bunlar olsun mu?
Yılmaz Kerem, penguenlerin yanına gelir misin?
Ben de şimdi bunu olacak mı?
Aa, onlar da ne?
Atıya inek kuzuyu at.
Aa, onları da mı yıkayacaksın yoksa?
Şimdi kediye.
Bir de kedileri.
Kediye bir
Tamam anneciğim ama önce penguenlerini çıkartman lazım onun içinden.
yıkanmış şey
Ki su kabın boşalsın değil mi? Çıkart bakalım, evet.
çıkardım.
Şimdi kedilerini koy içine.
Koydum. Gidiyor işte.
Hayvanları yıka bakalım. Kirlenmiş hayvanlar değil mi anneciğim? Orada at var.
Kediler hafif.
Evet.
Buna biraz da batıyor. Bundan sonra bu nerede tabii büyük. Buna büyük. Buna büyük.
Hangiler büyük?
Buna da küçük.
Kediler küçük, diğer hayvanlar büyük değil mi?
Evet oğlum. Aa, ne yapıyor kedicikler? Yıkanıyorlar. At nasıl yapıyor Yılmaz Kerem? Nasıl ses çıkartıyor at?
Koş hadi koş koş o gücü orada koş koş hadi koş gaya koş rüzgarda koş koş hadi koş.
At nasıl yapıyor anneciğim? Doru nasıl yapıyor? Bir at taklidi yapar mısın? Nasıl yapıyor?
Durup gidiyorduk kaya soktu hadi koş hadi koş kayatlar hemen yanında hadi koş hadi koş hadi koş. Pijama ayı başını koş hadi koş hadi koş her günü bir mağaraya basıyor.
Doru nasıl yapıyor anneciğim?
Koş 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 koş.
Atlar nasıl kişniyor Yılmaz Kerem? Yapar mısın bir onların taklidini? Kurtla atı yapar mısın bir anneciğim?
Koş mu?
Evet. Kurt nasıl yapıyor? Nasıl ses çıkartıyor? Peki at nasıl yapıyor?
Ay!
Böyle ellerini kaldırıyor. At nasıl şaha kalkıyor?
Ay!
Yap bakalım bir daha nasıl yapıyor?
Me. Miyav.
Aa,
Miyav. Ay, döküldü.
çok güzel. Anneciğim hadi şimdi hepsini çıkart bakalım, onları kurulayalım artık. Üşümesin hayvancıklar, değil mi? Hadi bakalım çıkar.
Şimdi onu insanı yüktü.
Ama onun içinde hayvanlar yıkandı. Şimdi insanlar yüzdürmez. Onları başka bir kapta yaparız. Yılmaz Keremcim gelir misin buraya? Arkadaşlara hoşça kal diyelim. Biz devam edelim. Hadi anneciğim gel. Yılmaz Keremcim gelir misin?
Arkadaşlar bye bye görüşürüz.
Yılmaz Kerem. Suyu görünce arkadaşlar her şeyi yıkıyor.
Bakın attım bir.
Her şeyi yüzdürüyor şu anda.
Bakın hepsini attım.
Bunlar nereden çıktı senin Yılmaz Kerem? Bu insan, bunlar çizgi film karakteri galiba. Süpermen var, Batman var. Değil mi? Kedi kız var. Evet. Değil mi anneciğim? Tamam o zaman sen onları yüzdürmeye devam et. Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Arkadaşlar bye bye görüşürüz.
Ve ne diyecektik oğlum?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yılmaz Kerem'i izlemeyi unutmayın arkadaşlar.